Merhabalar, bu videoda size bilinç dışı eş seçiminden bahsedeceğim. Bunun ne olduğunu merak edenler varsa sayfamda bundan önce bir gönderi paylaştım. Aslında bugün şikayet ettiğimiz eşlerimizi bizler seçerken bazı bilgilerle seçtik. Aslında bile isteye bazı sorunlarını, sıkıntılarını gördüğümüz halde seçtik ve evlendik. Tabii ki evlendikten sonra bizler yetişkin olarak bazı şeylerin aslında bizim seçtiğimiz yolla olmayacağını gördük. Ama tabii ki bilinç dışı seçim dediğim için farkında olmadan yaptığımız bazı hatalar oluyor eş seçiminde. Hali hazırda bu problemleri yaşayanlar şimdi evlendik, ne yapacağız, boşanacağız mı biz demesin. Burada bir farkındalık videosu olacak bu. Şimdi biraz bilinç dışı eş seçiminden bahsedeyim. Tabii bundan önceki yazı olarak yazdığım o gönderide bahsettiğim şey şuydu. Aslında biz de eşlerimizi seçerken anne babalarımıza benzeyen insanlara gidiyoruz. İstediğiniz kadar şunu söyleyin. İşte ben annem gibi bir kadınla evlenmeyeceğim, ben babam gibi bir adamla asla evlenmeyeceğim cümlelerini zaten özellikle bunlardan duyuyoruz. Sonucunda maalesef birebir onların özelliklerini taşıyan insanlarla evleniyorlar. Şimdi bilinç dışı eş seçimi nedir? Hemen ondan bahsedeyim. Biz çocukluk döneminde nasıl sevildiysek, nasıl değer gördüysek, nasıl yetiştirildiysek o sevgi modellemesini alıyoruz üzerimize. Yani bizim çok böyle kaygılı bir annemiz varsa, kaybetme korkusu yaşayan bir annemiz varsa biz kaygılı bağlanmayla da bir bağlanma süreci geçirdiysek aslında kaygıyı öğreniyoruz. Yani sevdiğimiz insanlarla ilişkimizde, sevgimizde bir kaygı temeline kuruluyor. Bunu öğreniyoruz. Dolayısıyla sevdiğimiz insanı kaybetme korkusuyla da büyüyoruz. Eğer sürekli kaygılı bakan bir annenin elindeysek, her an güvensiz bir ortamdaymış gibi hissediyorsak da yine bize kaygı pompalayan, kaygı veren, kaygılı tutum sergileyen insanlar bizi çekiyor. Yani istediğimiz kadar zihnimizde şu olsun: ben mantıklı bir evlilik yapacağım, hoşgörülü, nazik, sevecen, yaratıcı, işte kendini tamamlamış bir insanla evlenmek istiyoruz diyoruz. Burası söylüyor. Bilinç dışı bize diyor ki ama güvenli ortam senin eskin. Eskiye dön. Oradaki oturmayan taşları oturtmaya çalış. Yani ebeveynlerinde yaşadığın o problemleri evleneceğin insanla hallet. Bize bu mesajı veriyor ve biz bu mesajı alarak aslında hiç evlenmememiz gereken, bize çok mutsuzluk getirecek insanlarla aslında eskimize dönerek kendi çocukluğumuzdaki yaraları tamir etmeye çalışıyoruz. Nasıl? Bunun örneğini vereceğim şimdi. Bir kere çok mutsuz çocukluk geçirmiş, çok mutsuz çocukluk geçirmiş insanlar dönüp dolaşıp gidiyor. Asla babam gibi bir öfkeli adamla evlenmem diyor. Çünkü çocukluğunda bundan çok müzdarip olmuş. Ya da Bana hiçbir kuvvet annem gibi baskın, dominant, böyle sürekli yöneten bir kadınla evliliği yaptıramaz diyor. Bunu söylüyor. Fakat bilinç dışındaki motivasyon da ona diyor ki bu insana git. Senin yaraların bu insan tipiyle oluştu. Bunları çöz. Nasıl çöz diyor. Böyle küçük küçük notlarımı da aldım unutmayayım diye. Bir kere şunu biz biliyoruz. Eskiye dönerek yaşadığı aksaklıkları onarmak. Diyor ki öfkeli bir baba var. Sürekli bağırıyor, çağırıyor. Karşısına bir insan çıktı. Daha doğrusu o insanlar onu cezbediyor. Ona meyli akıyor. Çok öfkeli bir tane adam var. İşte çok böyle yemeğe gittikleri zaman garsona bağırıyor, çağırıyor. İşte dominant, öfkeli bir adam düşünelim. Buna bakıyor. Diyor ki ben zamanında, bunu bilinç dışı söylüyor. Bakın, bilinç dışı motivasyon bunları bizde oluşturuyor. Ben çocukluğumda babamdan hiç takdir göremedim. Öfkeliydi. Onunla ilişkim bozuktu. Ama ben bu öfkeli adamla evlenip onu düzelteceğim. Aslında bu niyet ve bu istek babasıyla arasında olan problem var ya, ona dönüp onu düzeltmek istiyor. Hata burada. Babayla düzeltmiyor bakın. Babaya benzeyen bir kocayla bunu yapmaya çalışıyor. Çünkü bunu yaptığı zaman çocukluğundan kalan başarısızlık duygusunu tamir etmiş olacağına inanıyor. Bunun hepsi söze ve dile ifade edilmeden sadece bu insanların bilinç dışındaki motivasyonlarla yapılıyor bunu. Beyin ikiye ayrılıyor. Çocukluktan getirdiğimiz o duygusal birikimimiz, duygusal o sezgisel yanımız var. Bir de mantıklı yanımız var. Mantıklı yanımız sorsalar nasıl biriyle evlenmek istiyorsun diye, kesinlikle ben öfkeli biriyle evlenmek istiyorum demez. Sevecen, anlayışlı, hoşgörülü, nazik birisiyle evlenmek istiyorum der. Ve siz bir bakarsınız öfkeli, kaba, saba bir adamla evlenivermiş. Allah Allah, nasıl yapmış bunu dersiniz. Burada kader devrededir elbette. Kader karşımıza çıkarır. Evlilik bir kaderdir. Şimdi belki bu videonun altına bu minvalde yorumlar yazılacak ama arkadaşlar bizim hayatımızdaki seçimlerimiz, mesleğimiz, evleneceğimiz insan, işte bir araya geldiğimiz dostlarımız, bunlar hep Allah'ın bizim karşımıza çıkardığı ama ortada durup da evet şimdi seçim yapmak zorundasın. Yani benim önümde A, B, C, D, E, F yolları var. Allah benim kafamdan tutup da E yoluna itmiyor. Oraya A yolu da koydu, B yolu da koydu. Çünkü bana irade verdi. Külli iradeyle olur, cüzi iradeyle ortaya bir şey sergilememiz gerekiyor, değil mi?
Bütün bu iradeler işte bizim kendi edinimlerimiz, kendi çocukluğumuzdan getirdiklerimiz, öğrendiklerimiz ve kodladıklarımızla gerçekleşiyor. Dolayısıyla bugün eğer kocasının öfkesinden şikayet eden bir kadın ne yapacak? Videonun ilerleyen dakikalarında oraya da geleceğim. Şimdi bir kere neden acaba annesine benzeyen bir kadınla evleniyor? Yani annesi depresif bir kadın diyelim, bir erkek düşünelim, depresif, sürekli ilgi bekliyor. Yani kocasından ilgi beklemiş, oğlundan ilgi beklemiş, hastalandığını ona çok yansıtmış. Çocuğu sürekli çocukluğunda şu görevi görmüş onda. Benimle ilgilenmelisin, bana merhamet göstermelisin, işte bana acımalısın oğlum. Çünkü işte babandan göremedim bu sevgiyi. Bu mesajı beden diliyle veriyor. Yakınmalarla, söylenmelerle ve yüz ifadesiyle. Mutsuz bir yüz ifadesi var. Çocuk ne yaparsa yapsın, ilkokulda, ortaokulda, lisede, üniversitede yüzünü bir türlü güldüremiyor. Böyle bir kadın olduğu için annesi evlendiğinde maalesef eşiyle de ilişkisini etkiliyor. Çünkü sürekli annesini mutlu etmeye yönelik eşiyle de diyalog kuruyor. Evliliği de ona göre. Annesini mutlu etmek için evliliğine yaptığı her şeyi annesini mutlu etmek için etkiliyor çünkü. Orada hala anne bir kurban rolünde ve sürekli çocuk tarafından besleniyor. Bu adam evlenmeden önce bu kadın, yani annesi olan bu kadına benzeyen bir kadına aşık oluyor. O benzer, yakın özelliklerde. Çünkü annesini mutlu edemedi ya zamanında, yüzünü güldüremedi ya. Öyle bir kadını mutlu edeceğim, ben onu iyileştireceğim, ben ona iyi geleceğim. İşte bilinç dışı motivasyonla meyli ona akıyor. Şimdi meyli akmak ne demek? Bizler mantığımızla eş seçimi yaparken isteklerimizi söylüyoruz ama birisiyle karşılaşıyoruz ve istem dışı ona aşık oluyoruz. Bakın, aşk. Aşkın sağlıksız yanıdır bu. Meylimiz ona akıyor, onunla birlikte olmak istiyoruz. Çünkü yaralarını iyileştirmek istediğimiz kadın var ya, aslında bizim başarısızlık duygumuzun tamiri. Biz bunu bilmiyoruz. O kadını mutlu edersem çocukluğumdaki annemin yüzünü güldüreceğim duygusu bilinç dışından bize söylüyor, konuşuyor. İşte çocukluğuna inmek dediğimiz şey var ya, öyle çok basit değil. Hadi yat şuraya bir çocukluğuna inelim değil. Çocukluğunuza inin. Bu duygu, bunları neden anlattım? İstediği kadar babası, yani öyle adamlara gidiyor ki bazı kadınlar, ya nasıl evlendi böyle ya, o kadar da ailesinde bu sıkıntıları yaşadı diyorsun. Yine aynı anne babasının yaşadığı o evlilik mimarında yaşadığı problemlerde aynısını kendi evliliğinde yaşıyor. Halbuki gördü, yapmaması gerekiyor değil mi? Bir de şöyle bir şey var. Bizler maalesef iyi ya da kötü hangi havuzdan çıktıysak o havuzun minyatürünü kuruyoruz evliliklerimizde. Çünkü güvenli alan orası. Bakın, güvenli alan dediğim şey ne? Benim bildiğim alan. Benim bildiğim alanın sağlıklı olmasına gerek yok ki. Belki benim bildiğim, gördüğüm o sevgi dili, o davranış kalıpları sağlıksız, patolojik. Ama ben onu biliyorum, ondan başkasını bilmiyorum. Bu yüzden de gidebilir, evlenebilir ya da bilir, farkındadır yanlış olduğunu ama kendi eskisine dönerek bunu onarma yoluna girer.
Evlilik böyle olmaz. Evlilik yoluna girecekler bunları düşünsün. Ama hali hazırda böyle bir eş seçimine gitmiş, ne yapacak? Böyle evlendi. Annesinin minyatürü, babasının minyatürü. Değil mi? Eşi. O zaman şunu yapacaksınız arkadaşlar. Belki elinize kağıt kalem alıyorsunuz, alacaksınız. Bir kere duygularımızı biz bileceğiz. Duygularım. Duygularımı fark edeceğim. Ne var duygularımda? Öfke. Çocukluğumdan kalan. Öfkeler olabilir, korkular olabilir. Bunları tanıyacaksınız. Bunları bileceksiniz. Bu arada kameraya bakmıyorum, oraya bakıyorum. Yorgunluktan. Devam ediyorum. Çocukluğunuza kendiniz ineceksiniz. Nasıl ineceksiniz? Bir psikoterapist gibi değil elbette ama çocukluğunuzu anımsayın. Çocukluğunuzda kendinizi yetersiz hissediyor muydunuz? Değersiz hissediyor muydunuz? Tutarsız davranışlar karşısında çaresiz hissediyor muydunuz? Yalnız hissediyor muydunuz? Değersiz hissediyor muydunuz? Başınıza bir sorun geldiği zaman nasıl çözüyordunuz? Aileniz başınıza bir sorun geldiği zaman size nasıl davranıyordu? Bakın, çocukluğunuzdaki o küçük halinize dönün ve onun psikolojik yapısını bir inceleyin. O sizin şu anki halinizin temeli. O binanın temeli. Şu an hepimizin bir psikolojik omurgası var. Bu omurgayı besleyen vitaminler oradan geldi. Orada sağlıklı yeterli vitamin yoksa yetişkinlikte takviye yapmak için fırsatınız var. Ergenlikte bile var. Yani kaçmıyor o tren. Şu an beni kim izliyor bilmiyorum hangi yaş grubu ama bunları bilmeniz bile sizi rahatlatacaktır. Geçmişte ben şunu bileceğim. Kocam bana bağırdığında, çağırdığında küsüyor muyum? Surat mı asıyorum? Çünkü çocukluğumda annem ya da babam benim istediğim bir şey yapmadığı zaman ben böyle tepki gösteriyordum ve onlar bana istediğimi veriyordu. O zaman ben bunu yapıyorum ya, yaptım ya çocukluğumda. Evlendiğimde kocama da bunu yapıyorsam şunu düşüneceğim. Yani kocam bundan şikayet ediyorsa değil mi? İşte küsüyorsun, çocuk gibisin gibi bir şey. Ya bu kadın kocası diyorum ama bu kadın erkek için fark etmez. Bunu bir düşünün. Bir küserek, işte bir şeyleri surat asarak elde ediyorsanız şu an evliliğinizde, çocukluğunuzda bu kod yerleşmiş olabilir. Size bu şekilde öğretilmiş olabilir. Farkında olmadan. Ve burada biz işte kocamızı veya karımızı ebeveynimiz rolünde iletişime davet ediyoruz. Halbuki siz artık birer yetişkinsiniz ve karşınızdaki insan sizinle eş değerde yetişkin. Yani siz yetişkin yetişkine bir evlilik içerisindesiniz. Ebeveyn çocuk ilişkisi yaşamıyorsunuz burada. O anneniz değil, o eşiniz. O yüzden çocukluğunuzda nasıl neyi elde ettiniz, hangi yolda elde ettiniz, size ne verildi ya da elde edemediniz ya da övgü göremediniz, değer duygusunu tatmadınız, değer deponuz, sevgi deponuz, güven deponuz dolmadıysa yeterince çocuklukta, bunu kocanızın ya da karınızın aracılığıyla yapıyorsanız, çocukluğuma dönüp bakacağım ben. Ben nasıl büyüdüm, nasıl yetiştim, nasıl davranılıyordu, kendimi nasıl hissediyordum psikolojik olarak ben. Bütün bunlara döndüğümde, aslında bunları fark ettiğimde eşimle olan yaşadığım problemler, sorunlar, demek ki ben bu yönde bir ilişki modeli kurmuşum evliliğimde. Ne yapacağım peki? Duygularımı fark ediyorum. Karşımdaki insanın yetişkin olduğunu biliyorum. Onun annem babam olmadığını biliyorum. Bunlar psikoterapi odalarında aşılacak, şeyler. Bu bir gerçek ama sizin bilinçlenmeniz, farkındalığınızın artması ve devam eden evdeki huzursuzluklarınızı bir an önce durdurmanız ve kendinize dönmeniz için ben bu videoyu çekiyorum. Burada söyleyeceğim bir şey sihirli değnek gibi dokunup da her şeyi yok etmeyecek. Çünkü bu kemikleşmiş bir şey. 30 yıldır inandığınız bilinç dışı motivasyonla hareket ettiğiniz bir şeyi değiştireceksiniz. Bu kolay değil. Bu zaman alacak elbette. Biraz ağrılı, biraz sancılı olacak. Ama bu duygular, hani o değersizlik var mıydı, yetersizlik var mıydı, çaresizlik duygusu var mıydı çocukluğumda? Ben nasıl bir çocuktum psikolojik olarak, nasıl beslendim? Bunları döndüğünüzde şimdi evliliğimde karımla kocamla bir problemim var. Acaba bu problem oradan kaynaklanıyor olabilir mi? Çocukluğumdan getiriyor olabilir miyim? Bunu sorun kendinize. Ve bunun için kanıtlar arayın. O kanıtlar ne? Çocukluktaki anne babanızla olan diyaloğunuz ve iletişiminizin bir başka versiyonunu yaşıyorsanız evet, bu bir kanıt olabilir. Bunu düzenlemenin yolu artık uzman yardımı alabilirseniz alın ama artık çocukluğunuzdaki o halinizin işte güvensiz hissettiğiniz, değersiz hissettiğiniz duygunuzu size daha çok değersiz hissettiren, size daha çok tutarsız davranan, size güven vermeyen insanlarla tamir edemeyeceğinizi fark etmeniz. Eğer siz çocukluğunuzda, erken çocukluk döneminde tutarsız olarak sevildiyseniz, yani anneniz sizi bir seviyordu, bir sevmiyordu. Bir şey yapıyordunuz, evet diyordu. Aynı şeyi yapıyordunuz, başka bir zaman kendi psikolojisine göre hayır diyordu. Burada bir tutarsız ilişki var. Gidip de bir gün sizi arayan, bir gün aramayan bir nişanlınız varsa, bu sadece duygu durumunda sürekli olan bir şeyden bahsediyorum. Yani sizi bir gün çok sevdiğini hissediyorsunuz davranışta, bir gün hiç ilgisi yok, bambaşka yabancı bir adam oluyor. Kadın için de geçerli bu. Yani sizin yaralarınızı bu sarmayacak. Aksine siz çocuklukta eğer tutarsız bir sevgi görmüşseniz, tutarlı olup sizin sevgi deponuzdaki o boşlukları nazik elle ve tutarlı bir şekilde yetişkin yetişkine ilişki boyutuna taşıyabilecek bir adama ya da kadına ihtiyacınız var. Bunu fark etmeniz ve şu anki bilincinizi ön plana çıkarmanız, bilinç dışından getirdiklerinizi onarmak, düzenlemek ve bilinç dışına daha sağlıklı bir şekilde yerleştirmek. Anlatabildim mi? Bu önemli. Yani yapacağınız şeyler incelemek, duygularınızı fark etmek, ilişkinizdeki o modelleri tekrar keşfetmek, çocukluktan gelen kaynaklar var mı yok mu, bunların kanıtları ne, bu kanıtlar sağlıklı mı sağlam mı, bunların hepsini düşünmek için bir fırsat size. Bunları düşünürken evliliğinizde birbirinizi yediğiniz, bitirdiğiniz durumlara biraz es vermek ve buna yönelmek. İşte bu insanın kendi kişisel gelişimidir evlilikte. Evliliğini birazcık da olsa kendi çapında bilinçlenerek psikoterapötik bir yaklaşım sergilemesidir diye söylemiş olayım. Söz verdiğim gibi bir önceki gönderinin hem daha geniş açıklaması hem de ne yapılacağına dair daha geniş geniş ifadeler olmuş olsun diyorum. Efendim, Rabbim işlerinizde kolaylıklar versin diyerek sizleri her zaman olduğu gibi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.